Bugün çok güzel bir gün. Zaten bugün alışverişe gideceğiz yani. A V M'ye gideceğiz. Hemen giyinmem lazım. Çok güzel oldu. Ay ben geç... Ee, ben ne giymiştim? Hemen. Bu oldu gibi. Neyse hayatım hadi uyan. Uyandım. Şunu giysene tamam. Neyse hadi uyandıralım. Evet. Günaydın. Günaydın. <laughs> Günaydın canım kızım. Hadi gel üstünü değiştirelim senin. Ha bugün soğuk. Kızım hiçbir kalınlığı bile yok. Mecburen sen bunu giyiyorsun. Kızmak falan yok. Otur bakalım. Ay bebek arabasına otur hayatım onu. Oturtturdum. Hadi kızım uyan. Uyandım anne. Bizim odadan kalın bir şeyler boyun bulun giyin. Tamam anne ya. Hmm, bu kalın gibi. Tamam anne ben bunu giydim. Tamam kızım. Hadi sen de uyan bakalım. Uyandım anneciğim. En kalını bence bu. Tamam kızlar şimdi gidiyoruz. Tamam anne. Tamam. Tamam. Ay ben gitmedim. Neyse bari şimdiden alışveriş mağazasına bile geldik kızım. Tamam anne. Kontrol ediyoruz. Biliyorum. Geldik. İşte evet işte burası. Buradan alabilirsiniz kızlar ama bize göre de alın. Tamam anne. Merhabalar. Merhabalar. Buradan istediklerinizi alabilirsiniz. Bizimkileri buraya koyacağım. Tamam. Ben de anneminkileri koyayım. Ya, şöyle, şöyle. Annem için galiba şu olur belki. Tamam anneminkisi bitti. Hemen bence bize bu olur gibi. Evet. Bunu da anneme koyalım. Bunu da bize koyalım. Bu da anneme. Ay yanlışlıkla giydim ya.
Neyse bari. Hadi gidelim. Tamam. Ay şunu almadık. Tacı varmış. Ama neyse. Tacımız var. Çıkarayım. Burada bizim. Yardımcı. Geldim efendim. Ay yanlışlıkla bunun içine girmişim. Şunları tutar mısın lütfen? Anne bence yemek yiyelim üst katta. Tamam kızım. Sorun değil yani. Ay beni almadı. Neyse bari yemek yiyelim. Tamam kızım. Anne siz oturun, ben ısmarlayayım ablamla. Tamam. Gel ablacığım. Gel oturalım hayatım. Bir de sen şuraya otur tatlım. Burada bir milkshake varmış ama alırız yine de. Neyse. Ay yerime geçmemişim. Neyse ben şunu şunun içine şunu koymak istiyorum ve müthiş oluyor. Evet, gidebilirsiniz. Ben de şuradan mor bir çiçek alacağım. <laughs> Anne kendinize ısmarlıyorsunuz. Evet tamam. Ben de şundan ve şunu parlatıyorum. Tamam, geçebilirsiniz. Ben bir şey falan almayayım. Ya da şu gazozdan alacağım. Hayatım kendiniz ısmarlıyormuşsunuz. Tamam. Ben bir o zaman şunu birleştirip istiyorum. Ama yine de bizimlerin hala var. Ay canım kaçtı ya. Neyse. Tık. Ben de şunu alayım. Ben bir tane şundan alacağım. Yeşil bir milkshake. <laughs> Kardeşim istersen al. Yok ben tokum. Bak emin misin? Burada bir şey var mı milkshake? Hmm, çok lezzetli. Anne yesene. Yiyorum kızım zaten. Allah Allah.
Neyse anne gidelim mi? Gidelim. Gidelim. Aman neyse. Gel Zehra. Gel kızım. Artık eve gidelim. Evet anne ya, gidelim eve. Anne benim tuvaletim vardı. Tamam kızım, biz seni bekliyoruz. Çabuk kızım tuvaletini yap gel. Tamam anne. Neyse. Buraya neler saklamışlar böyle. Şurası neymiş? Hmm, güzelmiş. Aman neyse, bu çok kötü. Çok kötü bu. Hmm, çok iğrenç. Aman neyse. Neyse ben şuraya giyeyim. Hadi kızım hadi. Neyse bari. Ellerimi yıkayayım şöyle. Kapatayım. Tamamdır. Şurada neler varmış? <laughs> Kapatayım bari. Hadi kızım artık tuvaletim falan yok. Demek yok. Zaten A V M çok uzaktı. Biraz yakındı ama. Neyse bari. Arka ben de bayılıyorum. <laughs> Neyse kızım hadi gel gidelim. Tamam anne. Daha kızım kıyafetleri yerleştireceğiz. Evet anne ya. Ben geldim. Ne birazdan gelir değil mi? Evet kızım. Hadi üstünü değiştirin. Şimdi de ben bunu giyeyim. Ben ne giysem acaba? Hmm. Ne giysem? Bunu giyeyim. <laughs> Ben şöyle gideceğim. Lololol mu? Tamam. Götür ablacığım. <laughs> Neyse hayatım biraz ya. Birazdan gelir. Bekleyelim. Geldim efendim. Niye sen geç kaldın? Evet. Niye sen geç kaldın? Evet. Evet sen neden geç kaldın bakayım? Özür dilerim. Alabilirsiniz. Heh, işte böyle çocuk ol. Hmm. Neyse. Neyse. Hadi yerleştirelim. Yok, ikisi de kolay çıkıyor. İkisi de tamam. Kolay çıkıyor. Hayatım ben birazcık yatacağım. Tamam mı hayatım? Tamam canım. Neyse ben de yatayım. Neyse ben de bari üstümü değiştireyim. Hmm. Neyse. Hadi gel üstümüzü değiştirdik hadi. Uyuyalım mı? Birazcık evde ders çalışalım bence de. Bizim dolaplar dolu, askılık yaptırmamız lazım. Kitaplarımızı o zaman yer açtırırız. Öf, kalemimi falan çıkamadım. Neyse bari şunları şöyle. Üç, bir. Tamam koydum. Üf, canım sıkıldı ya. Ama ders çalışıyorum işte, sen uyuma Ela. Tamam. Ben şu fosforlu kalemimi alıp defteri. Bu senin defterin değil mi? Evet. Çalışacağım. Neyse bari.
Neyse. Zehra. Tamam. Dur, ben çalışamadım. Tamam. Hemen karakterlerimizi getirelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda gerçekten de çok eğlendik arkadaşlar. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoş, hoşçakalın. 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 Arkadaşlar hepinizi çok öpüyoruz. Evet. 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 O zaman arkadaşlar bay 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 bay.